Ya Emine.
<laughs> Merhabalar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Oturuyor hala.
Sağ ol, iyi. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Sohbet ediyordunuz az önce. Sohbeti kestiniz beni görünce.
Ya öyle. Canın sağ olsun Ali.
Sohbet etmeye fırsat bırakmıyorsun ki.
Niye?
Çekiyorsun hep.
Çek.
Yanlış bir şey söyleriz olmaz.
Yok yok, yanlış söyleme işte. Ne yanlış söyleyecek ne var sanki? Nasıl? Manzara seyretmek güzel herhalde.
Evet, çok güzel.
Şöyle biz de bir seyredelim o zaman manzarayı.
Evet, manzaranı da kendin bakarak çek.
Şöyle çekelim. Siz konuşun yine. Dursun Ali, senin inekleri de çekecektim.
İnekler ha orada ot yiyor hala.
İnekler parça bölüktü.
Çektin mi inekleri ha?
Çekemedim.
Yandılar.
Ha, Dursun Ali'nin inekleri çeksen olur. Dursun Ali'ye dersin çobanlık yapıyor mu diye. Benim kazlar olmadan nasıl beni kaz çobanı yaptı ben onu anlamadım.
Kaz çobanı dedim, kaz gidiyor dedim ya.
Yani yoktu kaz ama.
Kazlar vardı, kaçırdık kazları.
Tamam da bir tane olsaydı bari dediğim olurdu.
Söyledi ki orada 120, 120 tane kaz var. 100, 250 tane bıdısı var, yavrusu var. Köylülere duyurur dedik ya.
Dedik, reklamını yaptık, sağ ol, teşekkür ederiz de.
Ha. Burada da Karadeniz gibi oldu ya. Her gün yağmur yağıyor. Neyin nesi?
Aynısı ya.
Gerçi Karadeniz'de ama Doğu Karadeniz gibi oldu yani.
Gün dönümüydü Ali, gün dönümü.
Her gün yağmur yağıyor.
Nereye yağıyor? Her taraf kupkuru.
Ama yağıyor yine de.
Hayır. Bu ne ya? Hayır, değil mi?
Maşallah yeşil ya.
Ya. Buna şükür. Buralarda da iyi abi. İyi. Buna şükür.
Bir kişi daha vardı, kaçtı.
Eve gitti o.
Hilmi miydi?
İşi vardı.
İşi var.
Hilmi'ydi herhalde.
Kimidi o?
Hilmi abinin gelini vardı.
Hilmi'ydi herhalde.
Ha.
Ha, o gitti, o da gitti.
O eve gitti.
O da ya.
Hilmi abi yemek yapmaya gitti.
He.
Herkesin işi var.
Doğrudur. Peki. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.